Vücudun herhangi bir deri alanında
Egzamada belirtiler ortaya çıktığı an şiddetlenmesini beklemeden tedaviye başlanması gerektiğini ifade eden uzmanlar derinin nemini korumanın önemine dikkat çekti. Dermatoloji uzmanı doçent doktor Ersoy Hazneci hastalık hakkında şu bilgileri verdi.
Egzama, derinin herhangi bir bölgesinde meydana gelen kaşıntılı, kabarık, kızarık, kurulukla seyreden, yer yer ve zaman zaman sulantı, sulu kabartılar, kronik hale yani uzun zaman sonra ortaya çıkan kepeklenme, kabuklanma, hatta çatlamalarla karakterize bir deri reaksiyonudur. Egzamadan korunmak tabii ki mümkün. Burada egzamadan korunmak için yapılması gereken en önemli şey kişinin kendi egzamasını oluşturan sebepleri bilmesi ve buna uygun yaşamı standart hale getirmesi. Yani yaşam alışkanlığı halinde egzamadan korunacak bir düzen belirlemesi. Egzamayı oluşturan ortamlardan kaçması, egzamayı oluşturan maddelerden kaçması, derisini iyi kuruması, koruması, kuruluktan kaçınması, nemlendirmesi, bunlar önemli. Elleri çok yıkadığımızda ellerin koruyucu tabakaları devre dışı kalıyor. Devre dışı kaldığında eller zaten her şeyle her an temas halinde. Bir sürü iritan, alerjen madde her gün bize temas ediyor. Derinin yapısı bizi koruyor. Ama siz çok yıkarsanız derinin üstündeki koruyucu bariyerler devre dışı kalır. Ve sürekli ıslaklık da deriyi kuruttuğu için ve bariyerleri ortadan kaldırdığı için iritan maddelerin, alerjen maddelerin çok rahatlıkla el içine girmesine müsaade edecek ortamlar yaratılır. Bu şekilde ellerde o yüzden daha fazla egzama görülür. Korunmak için ne yapacağız? Elleri kısa süre ılık suyla, hatta soğuk suyla, mümkün olan az çözücülerle yüzeyel olarak yıkayacağız. Daha çok üstünü, içini yıkayacağız, üstünü yıkamayacağız. Çünkü üstü daha ince bir deri. Çok iyi durulayacağız ve kurulayacağız. Islak kalmasını istemiyoruz. Islaklık da, su da gerçekten uzun süre sık kullanıldığında ve ıslak bırakıldığında deri üstünde kalırsa derinin kurumasına sebep olan, egzamayı alevlendirebilecek şekilde kuruluk yaratabilen bir maddedir.